Gün geçmiyor ki ton ağı yerinde dursun. Evet, her gün yeni bir proje ve yeni bir airdrop çıkıyor. Artık ben çoğuna yetişemez oldum. İşte bu videomuzda yine ton ağında çıkan ve birçok kişinin takip ettiği dotcoin airdrop'undan başlayacağım. Bu da çok popüler olmuş ve claim etme zamanının çok uzak olmadığını düşündüğüm airdroplardan bir tanesi. Ben Eyüp Esen, Para Hub kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz airdroplar kripto para projelerinin kendilerini tanıtmak için ücretsiz olarak kripto paraların bir kısmını insanlara dağıttıkları sistemin ismidir. Yani yüzde onunu yüzde beşini dağıtıyorlar. Milyonlarca kişiye dağıtıyorlar. Bedava reklamını yapmış oluyorlar. Biliyorsunuz kripto paralar değersiz olarak çıkar ve daha sonra değer kazanır. İnsanlar onu belirli başlı borsalardan ve ön satışlardan almaya başladıkça oldukları yerden grafik yükselir. İşte bu projelerden bir tanesinin ismi de dotcoin airdrop'u. Şimdi size bazı teknikler göstereceğim. Çok basit bu airdrop. Notcoin airdrop'u gibi basit airdrop'lardan bir tanesi. Tıklamayla kazanılan airdrop'lardan bir tanesi. Altta dört tane sekme var. Öncelikle benim verdiğim linke gidiyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Ardından ekranda karşınıza bir yer çıkacak. Bakın çok dikkatli dinleyin burayı. Boostlamaların nasıl yapıldığını göstereceğim. Ancak size hızlı puan kasma yöntemi. Şimdi en altta bir enerji var. on altı, tamam mı burası? Bu tıkladıkça saniye başlıyor çalışmaya. Yavaş yavaş bakın şimdi hızlandırıyorum. yedi çarpı birde yedi oluyor. on dört oluyor. Şimdi çarpı dört burada sınır. Çarpı dörtte geldiğimiz zaman artık yavaş yavaş tıklayın. Hızlı hızlı tıklarsanız ne olur biliyor musunuz? Burası bir balon gibi patlar. Bakın göstereyim. Balonu patlattık ve bire düştü. İşte önce hızlı hızlı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı. Çünkü orada bir süre var. Hızlı hızlı tıklayın. Çarpı dörde getirin. Yani sizde son çarpı kaçsa getirin ve sonra dörtteyken yavaş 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 tıklayın, tıklayın, tıklayın. Evet, en sona geldiği zaman son saniyelerde patlatın balonu. Birincisi bu. Şimdi ikincisi boost özelliği. Artık bunu öğrendik arkadaşlar. Şimdi burada önce aşağıdaki Play Now'u göstereyim. Burası bir oyun aslında arkadaşlar. En fazla yirmi bin oynatıyor ve yüzde elli bir kazanma şansınız var ve iki katı size puan veriyor. Örneğin siz bakın şimdi on bin ile oynayalım arkadaşlar. Hemen hemen. Evet, on bin yapalım bunu. Tamam, on bin. Yani aslında elli iki binimiz kalması lazım. Kaybedersek elli iki binimiz olacak. Kazanırsak yetmiş iki binimiz olacak. Bu bir şans oyunu. Tıkladım, kazandım. Bunu sürekli oynayamıyoruz. Günde bir defa izin veriyor. Boost özelliği de multitap tıklamada hani nasıl yedi veriyor, sonra sekiz olacak. Şu an benim yetmiş ikim var. Burası yüz yirmi sekiz olduğu zaman seviyemi sekize çıkarabileceğim. Biraz oynadım ben. Daily Attempts var. Burası da aşağıda verdiği enerji miktarını arttırıyor. Bir de D T C Mining var. Henüz burası soon diyor, açılmamış. Yani daha açılmamış bir özellik olduğuna göre bu airdrop devam ediyor arkadaşlar.
Yani biraz daha devam edecek. Ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Birkaç ay içerisinde açılır. Daha sonra bakın alttaki Earn kısmına geliyorum. Şimdi bir, arkadaşlarınızı davet ederek kazanıyorsunuz. Şimdi Telegram'da, bu arada şunu söyleyeyim. Benim aşağıda Telegram kanalım ve Telegram bildirim grubum var. Orada airdropları paylaşacağım. Gün, yani anlık olarak birçok airdrop paylaşıyorum. Hızlıca videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Grupta da sorularınızı birbirinize sorarak tartışabiliyorsunuz. Ve ben premium kullanıyorum. İlle kullanın diyemem ben hiç kimseye. Ancak premium kullanırsanız eğer, mesela bakın ben şu an premiumum. Sen de premium olursan bana otuz bin adet dotcoin verecek. Ama normal bir user'san Telegram'da bin beş yüz adet kazanacağım ben senden. Sen de bin beş yüz kazanacaksın. Yani bu airdroplarda ilk başlarda verilen özellikle yeni üyelere premiumlara daha yüksek sayılar tanımlanıyor. Invite friends diyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ettikçe kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben bin arkadaşımı davet ettim. Hepsinin Telegram normal user olduğunu düşünüyorum. bir buçuk milyon bana dotcoin vermiş olacak arkadaşlar. dört kişi katılmış şu an. Şimdi geri geldim. Burada görevler var. Ben bunları yaptım. Bak işte Twitter'ı takip et, topluluğu takip et, Discord takip et. Ben bunları yaptım. Zaten tıklayınca Discord'unuz inmiş olsun, Telegram'ınız inmiş olsun direkt yönlendiriyor. Aşağıda da başka bir tane Bunny App diye bir airdrop var. Ona katılmamızı istiyor. Ona da katıldım. O da diğer videolarda gelecek. Hatta bundan sonraki videoda şeyi göstermeyi düşünüyorum. İnsanların çok zorlandığı Quack Quack ve Catizen airdrop'u. Ben bayağı iyi seviyeye geldim onlarda. Şimdi spoiler vermeyeyim. Size detaylı sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Burada Invite Friends bölümü önemli. Bence kullanın. Buradan bu arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Bir de portfolyo bölümü var. Şimdi claimler açılacak yakında. Bu claimler tonlarımızı ve dotcoin'lerimizi claim buradan edeceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Yani dotcoin'imizi direkt dotcoin olarak ya da e, toncoin olarak claim edebileceğiz açıldığı zaman. Bence gayet basit olmuş eğer böyle olacaksa. Bu projemiz bu kadar. Şimdi size takip ettiğimiz airdropları söyledik. Kanalımızda da bütün airdropların listesi var. Benim en ümitli olduğum, yani kendi kazanacağım düşündüğüm Blum. Ben Blum'da oyunu oynayamıyorum. Yani vaktim yok. Ona bir çözüm geliştirebilen varsa yazsın. Yescoin'den çok fazla ümitliyim. Bu arada insanların yapmadıkları çok daha iyi. Mesela Quack Quack ve Catizen çok zor. Çok zor olduğu için insanlar uğraşmıyorlar. Orada botları almıyorlar. Özellikle bazı botlar var, otomatik çalışıyor. Ben birkaç tanesini paralı aldım. Size alın diyemem ama ben aldım hızlandırmak için. Hem de videolarda size göstermek için böyle yaptım. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Sizden tek ricam, buraya kadar izlediyseniz bildirim zilini açalım. Ben Eyüp Esen, Para Hub kanalının sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Like yapıp videomuzu kapatalım. Hoşçakalın.